Şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin. Bugün konuk takımın ilk 11'i bu. İlk düdük geldi ve maç başladı. Güzel bilek hareketleri. Top ağları bulacak mı? İçeride. İşte top gidiyor. Bu çok kaliteli bir durdurma. Seçeneklerine bakıyor. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Gol! Tekrar. Güzel blok. Skor şu anda 2-0. Pas verecek alan arıyor. Bu mükemmel bir gol. İşte top gidiyor. Defansın arkasına geçebilir. Kare pas. Seçeneklerine bakıyor. Bir gol daha. Tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek. Tekrar. Orada top için gerçek bir mücadele var. Bu ilerlemenin tam zamanı olabilir. Kale vuruşu. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Pozisyonu bozuldu. Birebir de iyi oynuyor. Sert bir şut. Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor. İşte top gidiyor. İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar. Tam zamanında bir müdahale. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Güzel bilek hareketleri. İleri doğru gönderiyor. Öne doğru vuruyor. Kare pas. Gol sayısını 2'ye çıkarıyor. Tekrar. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Seçeneklerine bakıyor. Sert bir şut. Kare pas. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle. Oyuncu değişikliği. İşte top gidiyor. Mükemmel savunma. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.